Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle mutlu bir evliliğin formülü nelere bağlıdır onu paylaşacağız. Tıpkı çocuğun ev ödevini yapması gibi ilişkilerin de sağlıklı yürüyebilmesi için her iki tarafın ruhsal, bedensel gelişimlerini yinelemeleri, gelişimlerini tamamlamaları çok önemlidir. İşte iyi bir evlilik için gereken, psikolojik olarak almanız gereken önlemler. Alın sizlerle paylaşıyoruz ve seve seve uygulayın. Mutlu bir evlilikte yapılması gereken ilk iş, çocukluktaki aileden duygusal olarak ayrılmanın sağlanması gerekiyor. Ve evliliğe tam anlamıyla yeni bir yuva kurmak adına temelli bir yatırım yapmak gerekiyor. Böylelikle iki aile olan bağlantılar tanımlanmış olmalı ve tamamlanmış olmalıdır. Yani her iki birey kendi ailelerinden ayrılmayı göze almalı ve kendi başlarına yeni bir haneyi huzurlu bir şekilde bir saadethanenin temellerini kurabilmeliler. Evlilik bir kurum, bir nevi şirket aslında. Kaba bir tabirle ortak değerler üzerine birlik kurarken iki kişinin de bağımsızlığına özen göstermesi gerekiyor. Anne baba olmanın getirdiği zor görevlerin göğüslenmesi, bebeğin evliliğe yaptığı etkilerin hazmedilmesi, bu konuda oluşacak sorunları çözmesi gerektiğine her iki tarafında olan inancı. Ana ilk ilke tarafların kendi bağımsız alanlarında kalmasına saygı göstermek ve bunu sürdürebilmek. Hayatta hiçbir şey dört dörtlük olmadığı gibi güllük gülistanlık bir hayat sürmek de garanti edilebilen bir şey değildir. Hayat herkes için inişlerle, çıkışlarla, yokuşlarla dolu bir süreçtir. Dolayısıyla iyi günde kötü günde denilerek başlanılan süreci devam ettirmenin bilincine uyanmış olmaları gerekiyor. Hayatta yer alan kaçınılmaz krizlerle yüzleşip başa çıkabilmek, en azından böyle olması gerektiği bilincini taşımak bu tür sorunları aşmada çok önemli bir detay ve ayrıntıdır. Zor durumlarda evlilik bağının gücünü koruyabilmek, evlilik çiftlerin farklılıklarını, öfkelerini, çatışmalarını ortaya koyabildikleri bir güven alanı yaratmalı ve bu hiç akıldan çıkarılmamalıdır. Evlilikte şaka ve neşenin hayata geçirilmesi gerekiyor. Sıkıntıların ortak giderilmesi ve asosyal olmanın önüne geçilmesi sorunların üstesinden gelip evliliği eğlenceli hale dönüştürmenin ana ve altın kuralıdır. Çiftler birbirlerinin sevgi, saygı, destek, güven, teşvik, beğenilme, bakılma ihtiyaçlarını karşılamaya özen göstermelidirler.
Son ama en önemli ayrıntı o ilk görüşte aşık olduğunuz insanla duygularınızı aynı tazelikte tutabilme başarısını gösterebilmektir. Yani aslında hem duygularınızı aynı tazelikte koruyabilmek hem de duyularınızı birbirini anlayabilecek şekilde entegrasyonu sağlayabilmek önemlidir. Zamanın getirdiği değişikliklerle yüzleşirken ilk günlerin romantik, idealize imajlarını canlı tutmak gereklidir. Sağlıklı ilişkisi olan insanlar hayatlarının her alanlarında mutluluğu ve başarıyı daha kolay yakalarlar. Sevginin ve dayanışmanın verdiği enerji tüm yaşamlarını zorluklarına rağmen kolaylaştırır ve hayatın zorluklarının üstesinden sevgiyle gelmenin kolaylığını sağlar. Hayatın bir nehir gibi akmasını sağlar aslında. Ve çiftler de bu akan engin nehire ahenk ile, coşku ile katılarak o coşkunluğa, ahenkle dansa katılırlar. Bu nedenle evlilik çok önemli bir kurumdur.